Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün efsane bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu videomuz uzun bir video ve bir dakika, şu zaten ses geliyor mu size? Ses geliyorsa da kusura bakmayın. Arkadaşlar bugün size üç tane yapboz yapacağız. Birinci yapbozumuz böyle Burger King falan. Böyle bir yapboz yapacağız. Mesela böyle Burger King tatile gitmiş. Patates kendini kuma bön, pardon, kola kendini kuma gömmüş. Patates güneşleniyor. Sonra sosis ekmek yani hot dog uçuyor. Hamburgerde toprak oynuyor. Patates de işte güneşleniyor. Böyle birinci yapbozumuz bu arkadaşlar. Üç tane yapboz yapacağız. Bu arada bu şeyi eski yapbozumun şeyi, bunları böyle getiremezdim. Parça çünkü. Şimdi bir de otuz beş parça olan böyle Z takımı. Benim en sevdiğim bu robot var ya, bu çok iyi. Şu da güzel. Hepsi böyle güzel. Hepsi ayrı bir güzel. Hepsi ayrı bir şey. Hepsi ayrı bir zevk. Mesela şu bir tane gözlüklü adam var ya. Bakın. Gözlük değil, bakın bu. Aslında bak bu önde yok. Önde sincap var, köpek var. O büyük robot var. Şu çocuk var, kız var. Ve şu işte siyah saçlı, işte bunu yapacağız. Bir tane de böyle Z takımı yapacağız. Ve en sonunda da Sero. Arkadaşlar şuna bir bakar mısınız ya? Var mı böyle bir güzellik? Var mı? Bakın. Böyle. Benim en sevdiğim bu. Çok iyi o. Bir de güçlü arkadaşım, ben çok seviyorum. Arkaya bak. Şuraya. <laughs> Ve bunu yapacağız. Evet. Şimdi arkadaşlar birinci yapbozumuzdan başlamak istiyorum. Böyle. Bunun parçalarını ayırayım. Öyle. Alttan yapmaya başlayayım. Değil mi? Tamam. Daha takacağız.
Ortada ne kadar takacağız? Buralarda da var. Bunları daha sonra buraya da değil. Ortada takacağız mı ya? Bu var. Bakalım. Hmm. Düş dönsene. Hmm. Tamam. <sighs> Yanıyor ama yanıyor. Hı. Oh. Bu var. Oh. Böyle, böyle takacağız. Hangisi var? Bu var. Hı. Böyle. Bu var. Hangisi lan?
Ya bu uçurtma değil mi işte? Hmm, aç oğlum. Tamam. Hı, o uçurtma mı? Şu kırmızı uçurtmayı alalım. Bu nereye gelecek arkadaş? Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben de burada hala yapıyorum. Siz de izliyorsunuz. Koluma nasıl yapıştın? Allah Allah. O değil. Hangisi ya? Hı? Uçurtmada. Kırmızı. Hı. Bundan değil mi? Bitiyor arkadaşlar. Sakin olun. Sövmeyin.
Yapbozumuz efsane. Kamerayı alıp göstereceğim mecbur. Böyle. Aslında böyle göstersem bozulur mu ki? Yani. Hani bozulur. Bunlar sağlam değil. Mecbur kamerayla. Bakın. Bakın bu hamburger. Burada toprak oynuyor ağacın dibinde. Toprak oynuyor. Hmm. Kola kendini toprağa gömmüş. Hani şu bazı burgerciler veriyor ya. Böyle bir taç. Bu da top oynuyor. Deniz top oynuyor. Pardon, patates de burada güneşlenmiş yatıyor. Şurada da sosisli ekmek gibi bir şey uçuyor. Bakın. Burada Burger King. King J R menü. Jetersiyon öyle bir menü. Uçurtma var. Üç tane mor, yeşil ve kırmızı bulut falan var işte. Böyle bir yapbozumuz var. Şimdi bu yapbozu ben bir kenara bırakayım. Yani mi arattı? Onu oraya koydum. Sıra Z takımında. Ama arkadaşlar ben bu yapbozları aslında bir şartla yapacağız arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar geliyorum. Annem gelmişti, kusura bakmayın. Z takımını yapalım şimdi. Evet. Annem arkadaşlar. Yavaş yavaş. Oh.
Böyle yaptım, ters çevirdim. Böyle böyle sıra sıra gidiyor. Annem de var. Bana bir şey gösterdi. Ona baktım. Bir defter gibi kitap bir şey almıştı. Ona baktım. Güzelmiş. Bu ne ya? Bir tık acele etmiş olabilirim. Bunun da aynı. Süt. Oraya gitti. Süt de yapacaktı. Oraya gitti. Geldi. Süt yapacak. Belki bir kere de size onun A S M R'sini çekebilirim. İster misiniz? Yorumlara yazın. Size A S M R çekelim. Sütlaçlar. Bunun çok sıcak. Şu klimayı açayım. Bir dakika. Gelin beraber açalım. Bakın. Burada Beko klima var. Böyle evinize temiz hava üretici, zamanlayıcı. Mesela gece uyuyorsunuz. Mesela bunu bir saat sonra kapatmak istiyorsunuz. Basıyorsunuz bir H nokta. Bir H'de. Bir saat sonra bu kendi kendine kapanacak. Hızı kendiniz ayarlıyorsunuz. Mod, modu seçiyorsunuz. Bunda herhangi bir fikrim yok. Sallanımı da bilmiyorum. Auto otomatik çalışıyor. Açık kapama, bekleme. Salınım da böyle yana doğru gidip geliyor. Açık kapama, bekleme de biliyorsunuzdur. Klimayı açıyoruz, kapatıyoruz, bekletiyoruz. Şimdi buraya takacağız. Şey var. Bu açıldı. Açıl bakalım. Evin üzere. Biraz şunu çevirelim. Tamam. Ses bir tık fazla gelebilir. Kusura bakmayın. Oh. Tamam. Devam ediyoruz. Çok az parça kaldı bu arada. Şuna bak.
Yani alttan üste doğru gidiyoruz. Sıradan böyle denk gelmiş. Yani denk gelmemiş, öyle ters çevirmişim, öyle olmuş. Zaten olmalıydı. Çünkü ben alttan alıyorum. Buradan alttan üste gidiyorum. Buradan da alttan üste gidiyor. Ve son parçamız böyle beyaz. Böyle. Taktık arkadaşlar. Bu da ikinci yapbozumuz. Bunu da koyayım. Evet arkadaşlar. Bu seroyu da yirmi bu seroyu da kim beş yüz bin beğeni gelirse yapacağız arkadaşlar. Şaka yaptım tabii ki de. Şimdi yapacağız. Ben sizi o kadar da bekletemem. Ama iki parça tıkalı kaldı. Oo, üçmüş. Nerede başlayayım? Buradan mı oradan mı? O piti piti karamela sepeti tiki ti. Buradan. Buradan başlayıp bak buradan başladım, buraya doğru gidiyoruz. Bir şey söyleyeceğim. Buradaki pembe karakter var ya. Sünger Bob'taki o tam ne? Arkadaşı vardı ya, neydi onun adı, unuttum. O, onunla, onunla benzemiyor mu? Yorumlara yazın. Bence çok benziyor. Ama benim burada sevdiğim o var ya, o taşlı adam efsane ya. Çok iyi. Böyle. Saç. Kafaya bak.
Çıkartalım. Bu en üstünde aynen. Bak ne altına? Evet. Oha. Bizim taş adam ismini kaldı. Bu ne? Ne? Şimdi mora geçtik. Arkadaşlar Zero'yu siz sever misiniz? Yorumlarda yazın bakalım. Ben güzel bir çizgi film, ben bayılırım. Hele o taşlı adamın hareketleri var ya. Bazı hareketleri beni güldürüyor. Kafasını taktı. Efendim. Tamam. Git. Hadi kapat. Anne kapatsana kapımı.
Hadi duş alacağız.
Tamam geliyorum.
Doğru mu?
Annem işte takmayı kafaya. Lütfen. Lütfen kusura bakmayın. Yani bana söylemeyin arkadaşlar lütfen. Son beş abone, beş abone dolan kırk abone olacağım. Hadi lütfen.
Bu şekilde. Bir dahaki videoda mutlaka görüşmek üzere arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda çok ama çok çok güzel görüşmek üzere. Bu arada beş aboneye lütfen ulaşalım. Hadi. Teşekkürler. Bay bay.